Oy arkadaşlar merhaba. %16 şarjım kalmış. Şu an fark ettim. Bir mola verdim. Neden diye soracaksınız.
Ellerin karanlık yalnızlığında tıkandım kaldım geceler boyu. Düşlerin karanlık yalnızlığında tıkandım kaldım günler boyu. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Dilerdim ki zamandan, zamandan, dilerdim ki yağmurdan, yağmurdan, dilerdim ki rüzgardan seni, hep seni. Dilerdim ki benlerden, dilerdim ki ölenlerden, dilerdim ki gülenlerden seni, hep seni. Of! Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Dilerdim ki zamandan, dilerdim ki rüzgardan, dilerdim ki yağmurlardan seni, hep hep seni. Dilerdim ki insanlardan, dilerdim ki yalanlardan, dilerdim ki duvarlardan seni, hep seni.
Ablacığım selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Abla şey soracağım sana ya.
Ha.
Şimdi böyle motoru bir yere çekip manzarayı izlemeye nereye gideyim?
Nereye gideyim? Yusuf nereye gitmesi lazım motoru çekip?
Selamünaleyküm.
Şu Zifin Otel'in oraya gitmen lazım. Oradan manzara çok güzel.
Neresi abla? Buradan mı çıkıyorum?
Oradan gelmedim az önce. Zifin Otel yukarısı.
Buradan dümdüz gideyim mi abla?
Ha, dümdüz git.
Evet, dümdüz devam et. Otel hemen solunda kalacak zaten, göreceksin.
Ha, 3 dakika sürmez.
Tamam. Tamam. Sağ olasın abi, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar oteldekiler de şuradaki bayrağımızın oraya dedi. Git dedi, oradan güzel görürsün dedi. Bakalım. Yayla. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abim en güzel manzara burası mı?
Ya en güzel, her taraf güzel.
Yok yok, böyle abi dedim, yaylayı böyle dedim göreyim.
Avluya var, avdan bak avluya.
Oraya doğru gideyim mi abi?
Evet. Şu direğin avluya var bak.
Tamam, tamamdır abi.
Lan nerelisin sen?
Ben abi normalde Mesudiyeliyim. Orada Mesudiyeliyim de İstanbul'dan Türkiye turuna çıktım şimdi. He.
Gezmeye geldiyiz.
Aynen abi. Dedim ülkemi göreyim dedim ya.
Tabii kardeşim ya.
Oy. İyi amcam, Allah'a emanet. Ben şöyle bir gidiyorum. Eyvallah abi, sağ olasın. Ben istediğimi alamadım ya. Şu an çok pişman oldum. İstediğimi alamadım. Yapacak bir şey yok. Kaçarım zaten şimdi. Kamp atacak bir yer bakayım ya da şuralarda bir yerde var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar Kulakkaya Yaylası'ndan tekrardan merhaba. Yolda kamerayı büyük ihtimalle açamayacağım şarjı bittiği için. Oraya doğru gideyim. Sabah da zaten Giresun merkezde işlerim vardı. Hemen merkezde şeyde. Giresun merkeze gideceğim. Gezeceğim yerler de zaten orada. Giresun Kalesi'dir, Giresun.
Giresun Kalesi de burası arkadaşlar. Birazdan zaten interkom alıp geleceğim buraya. O zaman görürüz kaleyi. Müzesi de buradaymış. Müzeye de gireriz. Oradan sonra Trabzon'a doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar Intercom'a 270 metre uzaklıktayım. Yani şu artık Intercom'u alayım da. Güzel güzel yolumu yapayım da. Ben geçeyim, bırak. Eyvallah. Aha geldik. Yani nerede bizim Sivas kargomuz? Hani o Sivas kargo? Burası mı? Yok. Biraz daha ileride herhalde şey. Bak burası. Hadi gidelim, şunu alayım ben artık. Yeter. Arkadaşlar şimdi Kaan Elektronik'ten aldım. Kargoyu geldi bana. Yolda ilk defa çorba içeceğim arkadaşlar. Şu an heyecanlıyım. Köyde içtim ama yoldayken hiç içmemiştim. Sıkayım. Buldum bir yer, hemen burada yerim. Limon var ya, beni çok fena yaptı şu an. Peçete de yok. Şunları yiyeyim buradan zaten direkt kaleye. Çok önemli. Buradan kaleye gideceğim. Oradan sonra müze, sonra Trabzon'a doğru devam. Arkadaşlar şimdi interkomumuzu takıyorum. İşte bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Kalktım şimdi, yemeğimi yedim. Intercomumu taktım. Daha çalıştırmadım intercom, merak ediyorum. Giresun Kalesi'ne doğru şimdi yola devam ediyoruz. Çok da güzel değil. Giresun güzel ama ya. Beğendim ben Giresun. Şuradan da bak görüyorsunuz Giresun Kalesi. Orada. Şöyle bir yollardan gideceğiz. Haydi görüşürüz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sonra altında binlerce kefensiz yatana.
Bir kere gelir bir daha indiremeyiz diye. Arkası çok yüklü çünkü. Kale Camii. Güzelmiş. Abi güzel buralar ha. Arkadaşlar geldik şimdi. Motoru şöyle fark ettim. Şöyle bir kenara menara ama zaten bir çarpmaz etmez. Buradan şimdi kaleye doğru çıkıyorum ben. Arkadaşlar şöyle bir yer var. Bayağı yani çok çok güzel şu an. Yeşil mavi. Şimdi kaleye doğru gidiyorum ben. Arkadaşlar Giresun direkt ayaklarınızın altında. Şurası da Giresun Adası. Buraya hiçbir şekilde geçiş yok herhalde. Öyle şey olarak kalmış. Çok güzel. Manzara bayağı güzel yani. Şu an burada çekecek kimsem olmadığı için şöyle bir video alayım, en azından kendi videomu alayım. Ve kaleye doğru gidiyorum ben de. Devam. Gel. Arkadaşlar yürürken burada çok tatlı şeyler var böyle.
Gel. Gel kızım gel.
Ücretli fotoğraf çekimleri falan oluyor böyle 20 liraya çektirebiliyorsunuz. Güzel, hoş olmuş, çok da pahalı değil. Kalelerden devam. Bu kalenin içi herhalde. Şeyler, banklar falan var. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Çok da bir esprisi yok ya herhalde. Orada kafeler falan var. En güzel yerler bu taraflar yani yüksek kaleler var. İyi, ben kaçıyorum, müzeye doğru gidiyorum. Girdik arkadaşlar şimdi. Arkeoloji bölümü. Burada çok eski bir çan var. Ve çok güzel bir işçiliği var üstünde. Duvar resimleri böyle oluyor. Mozaik tarafı gibi yapılıyor herhalde. Ne var? Bu Bizans dönemi mozaikleriymiş bunlar. Şimdi geldim etnografyaya. Bu da bizim eskiler.
Böyle çok şey yok yani, göze çarpan çok farklı bir şey göremiyorum. Yani her yerde zaten aynı şeyler var. Mesela şu an gördüm. Bu ahşap matbaa presiymiş. Göster. Hasan Öpçü tarafından bağışlanmış buraya. Bunlar bizim eski halılarımız, kilimlerimiz. Leğenler, ibrikler falan var burada. El değirmenleri var. Türmeli. Bu tarafta kılıçlar, silahlar. İşte yatağanlar burada. Baltalar maltalar var. Süsler. Çok güzel şeyler ya. Böyle bir içeriğim olsun isterdim yani evde. Bunlar ne anlamadım şu an. Kudüm, bakım, bakır deri falan. Böyle arkadaşlar müze. Şimdi mahzen varmış. Şu şeyde gördüm. Şöyle mahzene gideyim, tekrardan kayıt açayım. Dışarıyı da bir göstereyim size. Aa, Rum mezar taşları falan varmış burada. Arkadaşlar geldim mahzene. Burası da bu kadar arkadaşlar. Çıkıyorum şimdi. Buradan sonraki durağımda ya bir benzinlikte duracağım. Lastiğin havasına bakacağım. Zincirleri de şey yapacağım. Yağlayacağım zinciri. Sonrasında yola çıkacağım. Daha rotam belli değil. Sümele Manastırı'na geçmek için Trabzon içinden geçeceğiz. Şimdi Trabzon'a gidene kadar işte Vakfıkebir var. Tirebolu var, Giresun. İşte oralara bir bakabilirim. Oralardan sonra geçebilirim şeye. Giresun'a, Trabzon'a. Öyle yapacağım büyük ihtimalle. Bakalım daha bir şeyde durayım da, benzinlikte durayım da. Çok sıcak ve çok yorgunum. Yani böyle erkenden hemen hamak ya da çadır kurmak istiyorum. Erkenden bir hamak ya da çadır açsam benim için yeterli. Öyle arkadaşlar, şimdi kapatıyorum. Hazırlanacağım. Sonra tekrardan yola çıkacağım. Şöyle bir yudumda bir su içeyim. Haydi öpüyorum sizleri. Yolda görüşürüz.
Arkadaşlar yola çıktık şimdi. Konumu şeye göre kurdum navigasyonu. Tirebolu Kalesi'ne doğru kurdum. Yolda bir yerde zaten duracağım. Yine bakacağım. Tirebolu çok güzel diyorlar. Tirebolu'ya bakacağım hani ne var ne yok. Aşağı taraflara gider miyim bilmiyorum. İç taraflara çok bir inesim yok. Birazcık benzin maddiyat kısmında sıkıntı çekiyorum hala. Yani şu an bir sıkıntım yok çok şükür de biraz da ileriyi düşünmek zorundayım. Hani daha bunun Gürcistan'ı var, doğusu var, Akdeniz'i, Ege'si var hani. Hemen şuradan geçelim bir saniye. Ulan keşap meşap da aslında şey. Bakarız onlara ya. Şöyle bir gideyim zaten ileride böyle bir 10-20 kilometre sonra benzinlikte duracağım. Hem zinciri yağlayacağım hem lastiğe baktıracağım hem de biraz dinleneceğim çünkü garip bir şekilde çok yorgunum. Şimdi bir benzinlikte durdum. Intercom'u şarja taktım. Şimdi zincir minciri temizleyeceğim. Zincir bayağı kötü durumda olması lazım şimdi. Çünkü 1000 kilometre önce zincir temizleyip yağladım. Bir de 500 kilometre önce de şey yaptım. Zincir sadece yağladım. Ufaktan bir. Onları bir halledeyim. Sonra yine şey yaparız ya. Yola çıkarken açarım ben yani. Şurada da birazcık dinleneceğim. Hasta oldum galiba ya, anlamadım ama. Oradan sonra Tirebolu'ya geçeceğim. Tirebolu Kalesi'ni göreceğim. Tirebolu Kalesi'nden sonra da yarın Sümele Manastırı'na gideceğim için belki bugün de Sümele Manastırı'na giderim bilmiyorum. Şeye gideceğim. Varzana diye bir yer varmış. Şimdi Varzana'ya gideceğim. Orada bir hamak, çadır bir şey kuracağım. Orada biraz takılırım. Takıldıktan sonra da tekrardan yarın Sümele Manastırı'na gitmezsem eğer Sümele Manastırı'ndan başlayacağız Trabzon'u gezmeye. Şimdi birazdan da yola çıkacağım. Zincirimi de yağladım. Mis gibi yağladım vallahi şu an. Kafam çok rahat, hani kaymak gibi gidecek büyük ihtimalle motor. Çünkü bayağı olmuştu yani zinciri düzgünce yağlamadım. Şimdi temizledim, yağladım tekrardan. Çok güzel tuttu. Güzel devam edeceğiz şimdi yolumuza. Haydi görüşürüz.
Ha, elli karanlık yalnızlığında, düşlerin karanlık yalnızlığında, İnsanın karanlık yalnızlığında, dilerdim ki zamandan, dilerdim ki yaşamdan.